Cihan.
Onlar birbirlerini seviyorlar. Mahkeme salonunda gördüm. Ben karımı çok seviyorum diyordu.
Giymen için bir elbise getirdim sana.
Zahmet etmişsin. Giymeyeceğim çünkü.
Şeyda da gelinlikle çıktı evinden.
Ama
Dizinin yeni bölümünde Cihan, kendi duygularını açıkça söylediği için bir nebze de olsa rahatlamıştır. Fakat duygularına karşılık bulup bulamayacağını merak etmektedir. Alya ve Cihan birbirlerine karşı duygu besleseler de birlikte olmalarının imkansız olduğunu düşündükleri için kendilerine engel koymaktadırlar. İlerleyen bölümlerde bu engellere rağmen birbirlerine karşı dürüst olacak ve duygularını ifade edeceklerdir. Yeni bölümde Nare, Kaya ve Şahin için önemli bir rol üstlenecek ve Demir'in yaptığının aslında çok yanlış olduğunu, olayları yanlış bildiğini anlatacaktır. Bu sayede Şahin hapishaneden çıkacak ve Zerrin'in evlenmesini engelleyecektir diye düşünüyorum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.